Ben şu etkinliklere hiç bakmadım bu arada. Bu ne diyor? İki resim arasındaki farkları bul. Hemen bulalım. Oğlum bu ne? Bitme bitme dur. Ne ara doldu daha yeni? Tekrar deneyeceğim. Aa, aynı yerlere koymuşlar. Neden? Abi yaptıysanız söylemeyin. Dur. Tırnağın mı yok, ayağın mı yok, senin neyin yok? Şurası yok. Şu sayılıyor mu renk fark? <laughs> Yapmışlar. Şimdi bu abimiz Zilong mu? Şunun rengi farklı. Şunun yara bandı yok. Bunun neyi yok? Hepsini bu adama koymamışlar. Buna koymuşlar. Bunda omzu yokmuş. Kusursuz bitiriş için yirmi saniye. Dur lan. Bu kusursuz diyor. Çekilin lan. bir, iki. Başka ne vardı lan? Ha, boynuz üç. Kolaydı. Es çerez mayonez. Bunun burası yoktu. Bunun burası farklıydı. Bunun yanağı yoktu. Bu kadar detaylı şeyin içinde nasıl bulacakmışız? iki. Anasının çiçeği hocam. üç. Kaç saniye? Lan dört tane varmış. Gardımı erken düşürdüm. Hayır. Yetişmeyecek. Apo yardım et. Bitme. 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 Diğerinin yerini unuttum. Ha, şunun rengi farklı. Bunu bulmuş muydum? Neyi bulup neyi bulmadığımı unuttum. B on iki mükemmel bir şey ya. Hiç yok. <laughs> Burada başka ne vardı? Again and again and again. Tak tak. dört saniye. dört. Her bir için bir saniye. Yapma. Mızrağın rengi değişik. Elde kolda bir şeyler var mı? Şurada bir tane bir şey yok. Anasının. Şurada bir tane şey yok. Son bir tane. O da Silvana'dadır belki. Gereksiz mi odaklanıyorum oraya? Dı, dı, dı. Zaten kusursuzu geçmiş ya. Oğlum yok yok. M L B B. Delirtme adamı. Orada ne eksik bana bir sor. Şunu çık. Tekrar başlat. Ucu ucu değil. Şurada. <laughs> Burada ne eksik biri bana söyleyebilir mi? Ne şu sarı çizgi mi? Saçmalığa bak ya. <laughs> Aa dur, yenisine geçtik. Bu ayaklar çok dikkatimi dağıtıyor, olmaz böyle. Şurada eksik su damlası var. Su damlası da değil. Burada bir şey eksik mi? Burası da değil. Burası da değil. Burası da değil. Hayda, bu sefer iki tane bulabildik. Ana! Deniz yıldızının kafası yok lan. Dur, bu değil. Hah, bir de şunun rengi farklıydı. Deniz kabı yeni fark ettim. Bunun kellesi yok. Bunun rengi farklı. Bunun da baloncu yok. Ben sadece o kadar odaklanmışım ki burada bu var, burada bu var diye yapıyorum. Adamlar tersini koymuş. Bu ne zaman açılıyormuş? dokuz Mayıs'ta açılıyormuş. Ah. What the hell? Bu da bitti. Bu ne? Şu da sonmuş. Bu bitsin, turnuva lobisine geçelim artık. Umarım şey rahatsız etmiyordur. Mouse sesi. Mouse sesi benim sesimi bastırıyorum peki. Dur. Şuradan bir daha başlayayım. Ona vurmayacaktık be dostum. Tamam. Ben hemen I D'leri alayım. Nereden çıkıyorduk lan? Ha. Yeah. Emojim oldu.
Evet arkadaşlar, bu zamana kadarki etkinlikleri yayında yapmıştım. Yayın tekrarını az önce sizlere aktardım. Şimdi de kalan bölümleri yapacağız ama ben önce bunları yaptım. Sonra baktım ki video düzgün çıkmamış. Fotoğrafımı, yani şu an gördüğünüz görüntüyü yanlış yere hizalamışım. O yüzden hemen hızlı bir şekilde tekrar göstereceğim size nerede olduklarını. Burada rengi farklı. Burada dur lan, şurası. Başka burada bir tane kare yoktu. Burada yaprak eksikti, bir de alnında çizgi vardı. Bu bölümdeki beş fark bu şekilde. Diğer bölümde de bu bölüm de kolay aslında ya. Şurada hemen bir sembol yok. Burada rengi farklı. Burada, burada da rengi farklı. Başka ne vardı? Şurada bir tane boncuk gibi bir şey yok. Bir de bu üstteki küçük bir parça eksik. Diğer etkinlikleri de bu zaten kolaydı sanki. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Nereden başladık? Tak, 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 tak. Hemen diğerine geçelim.
Hadi. Kusursuz say. Kusursuz say. Ha, iyi bari. Bu da bitti. Ama bu çok zor ya. Ne oluyor lan? Sadece şunlara odaklanacağım. Ağaçlar çok az puan veriyor. Yapma. Arada ağaçları da atayım, boş geçmesin. Mükemmel. Biri yazdı. Buna basma, bunu kaçırma, bunu kaçırma, bunu kaçırma, bunu kaçırma, bunu kaçırma. Tak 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 tak. Güzel lan, çok uğraştırmadı bu sefer. on altı Mayıs ne zamana denk geliyor ona da bir bakalım. Bakamıyoruz. Büyük, büyük ihtimalle haftaya Cuma'dır ya. Ne kadar kaldı? bin elli puandayız. Kalan puanları da halledip artık şu Vale'in kostümünü alalım ya. Seriden bir tane kostümümüz olsun. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Bu tarz etkinlik videoları, oynanış videoları, eğitici videolar gelmeye devam edecek. Hype basarsanız da sevinirim. Görüşmek üzere.